Herkese merhabalar arkadaşlar. 7. sınıf Fen Bilimleri dersimizin 1. dönem 2. yazılısı için hazırlık çalışmaları yapıyoruz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Hemen 1. 2. 3. ve 4. üniteleri inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada eşleştirme sorularıyla hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Çok kısa sürede yazılı hazırlığımızı tamamlayalım. Hemen başlayalım. Çeşitli araçlarla uzaya çıkılmasını sağlayan, uzayda yapılan araştırma sonuçlarını dünyaya ulaştıran teknolojilere ne isim veriyorduk? Hatırlayalım birinci üniteden. Bu neydi? Uzay teknolojileriydi. Çeşitli araçlarla uzaya çıkılmasını sağlıyorduk ve uzayda yapılan araştırmalar sonucunu da dünyaya ulaştıran bir teknolojiydi bu uzay teknolojisi. Ülkemizin gönderdiği haberleşme ve gözlem uyduları vardı. Bunları nelere örnek verebiliyorduk? Bunlar da yapay uydular. Roketler bildiğiniz gibi ilk olarak hangi ülke tarafından gönderilmişti roketler? Sovyetler Birliği tarafından. Dünyanın çevresinde değişik yörüngelerde dönen ve artık herhangi bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tümüne ne isim veriyoruz? Bu neydi? Uzay kirliliği diye tanımlayabiliyoruz. İçerisinde büyük teleskopların yer aldığı, gök bilimcilerin gözlem yaptığı yerlere ne isim verilir? Gözlemevi ya da bir başka ismiyle rasathane diyoruz. Tek ya da takım halinde bulunan doğal ısı ve ışık kaynağı neydi? Tek veya takım halinde bulunuyor. Yan tarafa bakalım. Yan taraftaki kelimelerle eşleştiriyoruz. Yıldızdı değil mi? Işığın bir yılda aldığı yola ne isim veriyorduk? Onu hatırlayalım. Işığın bir yılda aldığı yola ışık yılı denir. Eşleştirme sorularıyla devam edelim. Canlıların canlılık özelliklerini gösteren ve canlıları oluşturan en küçük yapı birimi neydi? Hatırlayalım. Bu da ikinci ünitede görmüştük. Hücredir. Mikroskobik canlılar hangi tür canlılara örnek verilebiliyordu? Mikroskobik canlılar tek hücreli canlılara örnek verilir. Bitkilere yeşil rengi verir. Bu hangisiydi? Yan tarafa bakalım. Kloroplast bildiğiniz gibi bitkilere yeşil rengi veriyor. Hücrenin temel kısımları. Temel kısımlarını hatırlayalım hücrenin. Neydi? Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek hücrenin temel kısımlarıydı. Bu kısımlardan canlı, esnek, ince ve saydam, seçici geçirgen olan kısmı hangisiydi?
Evet, bildiğiniz gibi hücre zarıydı. Çekirdek ile hücre zarının arasını dolduran yumurta akı kıvamındaki yarı saydam ve akışkan sıvıya ne isim veriyorduk? O da hücrenin temel kısımlarından biri neydi? Sitoplazmaydı. Hücrenin yönetim ve denetim merkezi neresi? O da çekirdek. Kalıtsal özelliklere etki eden yapılar. Bunlar nelerdi? Kalıtsal özellikler. Bu çok önemli. Anahtar kelime kalıtsal özelliklere etki eden yapılar genlerdir. Hücredeki yönetici molekül. Hücrenin yönetici molekülü hangisiydi? DNA. Tek hücreli canlılarda çoğalmayı sağlar. Bu hangi bölünmeydi? Tek hücreli canlılarda çoğalmayı sağlar. Mitoz bölünmeydi. Kırıkların iyileşmesi, saçların uzaması da yine hangi bölünmeye örnek gösterilebiliyordu? Kırıkların iyileşmesi, saçların uzaması yine mitoz bölünmeye örnek verilebiliyor. Devam edelim eşleştirme sorularıyla. Eşeyli üreyen canlılarda eşey hücrelerinin oluşması için gerçekleşen bölünmeye ne denir? Eşeyli üreyen canlılarda gördüğünüz gibi eşey hücrelerinin oluşması için gerçekleşiyor. Bu da mayoz bölünmedir. Dişi eşey hücresine ne isim veriyoruz? Dişi eşey hücresine yumurta. Erkek eşey hücresine ne diyorduk? Sperm. Ve döllenme sonucu ne oluşuyordu? Zigot. Cisimlerin birbirine uyguladığı çekim kuvvetidir. Bu nedir? Cisimlerin birbirine uyguladığı çekim kuvveti kütle çekim kuvvetidir. Kuvvet ölçen alet. Kuvvet ölçen alet neydi? Dinamometreydi. Kütle etki eden yer çekimi kuvveti. Kütle etki eden yer çekimi kuvvetine ne isim veriyoruz? Ağırlık. Madde miktarının ölçüsüdür. Madde miktarının ölçüsü de kütle bildiğimiz gibi. Ağırlık ölçen alet. Ağırlık ölçen alet dinamometredir. Burada dinamometreyi iki kere kullandık gördüğünüz gibi. Cisme bir kuvvet uygulanması ve cismin uygulanan kuvvetle aynı doğrultuda yer değiştirmesine ne isim veriyorduk? Fiziksel anlamda iş deniyordu buna da. Enerjinin bir türden başka bir türe dönüşmesine ne isim verilir?
Enerjinin korunumu kanunudur. Evet. Temas eden yüzeylerin arasında hareketi zorlaştıracak ve engelleyecek biçimde ortaya çıkan etki. Temas eden yüzeylerde hareketi zorlaştıracak ve engelleyecek biçimde ortaya çıkan etki neydi? Sürtünme kuvvetiydi. Sürtünme kuvveti. Gemilerin ön kısımlarının V şeklinde olması ne ile ilgili bir durumdu? Bildiğiniz gibi gemilerin ön kısımlarının V şeklinde olması su direncini azaltmak için tasarlanmıştı. Su direncini azaltır. Uçakların ve arabaların ön kısımlarının sivri olması bu sefer yine aynı şekilde nedir? Bu sefer hava direncini azaltır. Maddeleri oluşturan en küçük yapı taşı nedir? Maddeleri oluşturan en küçük yapı taşı atomdur. Atomun yapısındaki yüksüz parçacıklar nötronlardır bildiğiniz gibi. Protonlar artı yüklü, elektronlar da eksi yüklü parçacıklardır. Deneysel verilere dayalı ilk atom modelini kim yapmıştı? Dalton. Aynı cins atom ve molekülden oluşan maddelerdir. Bunlar nelerdir? Aynı cins atom ve molekülden oluşmuş. Yani saf madde. Birden çok maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesi neydi? Karışımdır. Zeytinyağı su, kum su gibi karışımlar nasıl karışımlar örnekti? Bunlar heterojen karışımlardı. Maden suyu, kolonya gibi karışımlar ise homojen karışımlardır. Evet, devam edelim. Sıvı sıvı çözeltilerin ayrılmasında kullanılan yöntem hangisidir? Sıvı sıvı çözeltilerin ayrılmasında kullandığımız yöntem damıtma yöntemidir. Ve talaş su karışımı gibi suda yüzdürerek yapılan ayırma yöntemi hangisidir? Talaş su karışımlar gibi karışımları suda yüzdürerek yaptırdığımız ayırma yöntemi de yoğunluk farkıyla ayırma. Cam, kağıt, plastik, demir gibi maddeleri hangi tür maddelere, neye örnek verebiliyoruz? Geri dönüşüm olarak geri dönüşüme örnek gösterebiliyoruz. Suda çözülen maddelere ayırmak için kullandığımız yöntem ise nedir? Bu maddeler suda çözünüyorsa buharlaştırma yöntemi kullanırız. Evet, böylece ikinci yazılı için hazırlık çalışmalarımızı tamamladık. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız diğer videolarımıza da kolayca ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.